Sıhhatler olsun.
Çok açım.
Sen git, hemen geliyorum.
Günaydın.
Günaydın canım.
İyi uyudun mu?
Aa, hem de nasıl. Bihter kalkmadı mı?
Kalktı geliyor şimdi.
Bugün bir ara hastaneye gidip Beşir'i göreyim diyorum.
İyi olur.
Hastaneden çıktıktan sonra da bir süre çiftlikte benim yanımda kalsın. Ne dersin?
Bu daha da iyi olur.
Nekahat dönemini çiftlikte geçirsin. Havası iyi gelir ona.
Tabii.
Günaydın.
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 Hatta sürekli de bende kalabilir.
Çiftlikte buradakinden daha mutlu olacağını düşünüyorum ben.
Kimden söz ediyorsunuz?
Beşir'den. Ablam hastaneden çıktıktan sonra çiftliğe götürmek istiyor onu.
Çok iyi fikir. Burada mutlu olmadığı için çekip gitmişti zaten.
Doğru.
Günaydın.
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 Çok açım Nesrin.
Hemen koyuyorum çayları.
Arsen Sultan hadi.
Bir servis eksik.
Firdevs Hanım kahvaltı etmeyeceğini söyledi. Çıkmayacakmış yukarı.
Rahatsız mı acaba?
Sanmıyorum. Ben bir bakıp geleyim.
İşin yok mu Katya? Nereden çıkardın şimdi?
Geçmiş olsun demek istiyorum. Uzun sürmez, bir saate kadar gider gelirim. Hem Süleyman Efendiler geç gideceklermiş bugün. Yemekleri de götürürüm ben erkenden. Gidebilir miyim?
Aman git. Eksik kalma bir şeyden.
Teşekkür ederim. Günaydın efendim.
Günaydın. Günaydın. Bizi boykot mu ediyorsun? Surat asmak sana hiç yakışmıyor.
Akşamki terbiyesizliğin de sana hiç yakışmıyor.
Özür dilerim.
Adnan Bey'in yanında beni çocuk gibi azarladın. Senin adına ben utandım.
Tamam, özür dilerim dedim.
Senin iyiliğin için uğraşıyorum sürekli. Açıklarını kapatmaya çalışıyorum. Yanlışlarını düzeltmeye çalışıyorum. Bu davranışlarını hiç hak etmiyorum ben. Hiç.
Akşam gergindim biraz.
Gerginliğinin sebebi ben değildim. Hiç kimse değildi. Sadece sendin, kendin.
Peyker canımı sıktı ondan. Ama söz senden sonra onun da gönlünü alacağım. Hadi kalk şimdi yukarı çıkalım.
Bir özür dilemekle benim gönlümü aldın yani, öyle mi? Bu kadar basit mi?
Hı?
Oldu mu şimdi?
Hayırdır inşallah. Ne oldu bu sabah sana böyle? Hı? Ne değişti geceden beri?
Sana da yaranılmıyor yani. Kızıyorum kabahat, özür diliyorum kabahat. Her şeyden bir anlam çıkarmaya çalışmaktan vazgeç. Yoruluyorum sana dert anlatacağım diye.
Anlaşıldı. Beni azarladın diye Adnan Bey de sana zılgıtı çekmiş.
Gel yukarı hadi. Arsen Hanım'ın yanında terslik çıkarma, hoş olmuyor.
Tamam git sen, ben geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.